Merhabalar. İğne ve Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlere çok beğendiğim, sizlerin çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir modeli anlatmaya çalışacağım inşallah. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bana destek olmak için de beğeni ve yorumlarınızı unutmayın lütfen. Evet, başlayalım inşallah. Şu şuradan şu kadar yaptım ben şeylerini. Altının zürafasını yaptım. Aralara da fil dişi koydum beşer tane. on bir tane de kutucuk yaptım. Başlayalım inşallah beraber. Hanımlar, buradan ipi kestiğiniz yerden, şu ipi, biten ipi kestiğiniz yerden kısaltalım biraz. Düğümümüzü atmak için de diğer ipimizi alalım şöyle. İpimizi düğümleyelim. Sabitledik. Bunu alta alalım. Evet. Buraları fazla uzatmak istemiyorum. Buraları bildiğinizi varsayıyorum. beş tane fil dişi koydum ben aralarına. on bir tane kutucuk yaptım. Şöyle on bir tane kutu yaptım. Dörder tane kenarlara, üç tane ortaya gelecek şekilde. Ben çok e, aralıklı olsun istemedim. Siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Modelimizi kurmaya başlayalım inşallah. Evet, yaprağımızla başlayalım inşallah. bir, iki, üç, dört, beşinci kutumuza ipliğimizi, düğümümüzü atalım. Şöyle biraz uzun bırakmıştık. Nedeni şöyle. Bu tarafa gelip şununla beraber biraz geniş bırakalım hanımlar burayı. Çünkü şey geri yatıracağımız için yaprağını şöyle böyle geri yatacak şekilde şöyle geri yatıracağımız için kasmasın. Evet, başlayalım inşallah. dört seferde yaprağımızı üst üste dört seferde bitirelim.
Aslında benim yazmamda yeşil yok ama ben sadece size göstermek için yaptım. Daha sonra keserim onu ben. Yaprağımda, yazmamda yeşil olmadığı için. Çok güzel bir model. Daha önce ben bundan sipariş de yaptım. Çok çabuk da oluyor. Bakın birinci yaprağımız oldu bile. İkinci yaprağımıza geçelim. Evet. İğnemizle ayarlayalım kısa yerleri. Şöyle. Bakın ikinci yaprağımız da oldu. Devam edelim. İyi. Evet, iğneoyası yaparken maalesef böyle şeyler başımıza gelebiliyor. İplik dolaşıyor, düğüm oluyor. Hiç sıkıntı değil. Yeni başlayan arkadaşlarımız kesinlikle olmadı deyip bırakmasınlar. Çok çabuk pes ediyorlar, çok çabuk bırakıyorlar. Biz de böyle öğrenmedik, biz de böyle alışmadık. Ben yıllardır yapıyorum. Belki de bilmediğim ne kadar çok eksiğim vardır. Evet. Bakın yaprağımız oldu bile. Şöyle. Bakın şöyle duracak. Şuralarını temizleyelim makasımızla.
Evet, bakın ne güzel oldu. Şimdi üstüne modelimizi kuracağız inşallah. Evet, gülümüzü başlayalım inşallah. Şöyle ipimizi yine uzun bıraktık. Yaprağa başladığımız dibe tutturduk ipimizi. Şöyle düğümümüzü de attık. İpimizi şöyle bu yana alalım. Karşıya da aynı şekilde şöyle batalım. Zor buldum biraz. Telaş oluyor hanımlar. Şöyle. Evet. Evet. Zemini beş kutucukta oluşturalım. iki oldu. üç oldu. dört ve beş. beş oldu bakın hanımlar. Şimdi ipimizi burada hiçbir şey yapmadan, buraya sabitlemeden direkt karşıya geçelim. İpimizi ayarlayalım. Ne fazla uzun ne fazla kısa olsun. Şöyle bakın, şöyle ayarladık. Şimdi buraya bir tane pırpır yapalım. Çok büyük olmasın. Şöyle. Şöyle. Buraya dört tane kutucuk yapalım. bir, iki, üç, ve dört. Evet. Şimdi bu tarafa ipimizi tekrar üstten getirelim. Kutucukların üzerinden doğru şöyle getirelim. Bakın. İpimizi uzatalım azıcık. Bir tane daha bunun gibi pırpır yapalım. Şöyle. Şimdi üstüne üç kutucuk yapacağız. bir, iki, üç. Eksilterek gidiyoruz hanımlar. üç. Evet. Başlayalım. Tekrar bir tane pırpır yaptık. Buraya kutucukla olmadı mı? Olmuyor işte hanımlar. Bakın yine kaldı. Yine tekrar geri alalım şunu. Şuradan çıkalım. Evet. Evet. Devam edelim. Şimdi bir tane kutucuk, son kutucuğumuz bu. Son pırpırımız, son kutucuk demişim, pardon. Bademimizin son bir kutucuğu. Hı hı. Tepeye iki tane yapacağız. Şuraya batıp iki tane yapalım şimdi. İki tane yapalım. Bir, iki. İki tane yaptık. Şimdi aşağı ineceğiz. Aşağı.
Başladığımız yere bir pırpır daha yapalım. Şöyle. Evet hanımlar, aşağı iniyoruz. Evet, şimdi buraya bir tane daha yapayım. Görüşelim inşallah. Evet hanımlar, bademimizin tekini de ben yaptım. Bakın ne kadar güzel oldu. Şu ortasının pırpırını da yapalım. Bitirelim inşallah. üç tane pırpır yapacağım buraya. üç tane bırakmıştık. Ortada bir tanesini boş bırakmıştık. İşte onu pırpır için bırakmıştık. Pırpırımızı yapalım. Evet, keselim. Evet. Bakın ne kadar güzel oldu. Gayet muntazam. Gayet şık oluyor. Benim yazmamda yeşil olmadığı için ben yeşil koymayacağım ama siz bu modelin tamamı böyle olduğu için size göstermek için ben böyle yaptım. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.